Bir sonraki soruda program bölüm başkanları ya da dekan, yüksekokul yöneticileri kendi müfredatlarındaki derslere ait verileri girebilirler mi?
Evet, iyi bir noktaya değinmiş soru soran izleyicimiz. Şimdi ayarlardan bahsetmeyi unuttum. Ayarlara girdiğinizde çok kapsamlı bir ayarımız var bizim. Örneğin giriş sayfasında ders programı gösterilsin mi? Sınav programı herkese gösterilsin mi? Rollerimiz var. Üç tane rol var. Öğretim elemanı, program başkanı, sistem yöneticisi rolümüz var. Bunların girişlerini kısıtlayıp açabiliyorsunuz ve neye göre açabiliyorsunuz? Diyebiliyorsunuz ki öncelikle öğretim elemanları, şu an mesela Eylül ayındayız. Diyorsunuz ki altı Eylül ile on bir Eylül arası öğretim elemanları bu verileri girsin. Daha sonra program başkanı, fakülte sekreteri, fakülte sekreteri, dekan yardımcısı bu verileri kontrol etsin. Ondan sonra sistem yöneticisi kimse çözümü yapsın. Bu şekilde rol bazlı buradan kısıtlayabiliyorsunuz. Kullanıcıya geldiğinizde zaten buradan görebiliyorsunuz. Kullanıcılar, tüm ders veren kişiler bizim için öğretim elemanı olarak sistem otomatik ekliyor. Program başkanlarını ise siz seçiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki işte İbrahim Gürler nereden sorumlu olsun? Şu fakültenin bu programdan sorumlu olsun diye seçtiğinizde o da program başkanı şeklinde olabiliyor. Bunların hepsi mümkün. Şu ana kadar çalıştığımız üniversiteler öğretim üyelerini açan da var. Direkt program başkanı rolü verdikleri fakülte sekreterliğine veya dekan yardımcılığını açıp bu sistemi yürütüyorlar. Bunu, bu şekilde de sistemimiz mümkündür.